Muhterem müminler, bugün konuya hani Kapı Camii sanki böyle ilk yapılmış da biz de konuşuyoruz gibi gönlüm öyle istiyor. Bugün konuya, mevzuğa İslam'la giriyorum. Yani din diyorum, din duygusu diyorum. Alemlerin yüce Rabbi dinimizin kutsi his ve duygularından gönlümüzü bir nefes dahi boş kılmasın inşallah. Eskiden beri siz kardeşlerime bu mevzu açılınca şöyle idare-i kelam ediyorum, bakınız hatırlayacaksınız. Beşeriyetin ilk ve tek atası Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar muhterem Müslümanlar, insanlığın akışıyla İnsanoğlunun taşıdığı, mazhar olduğu, muhtaç olduğu en kutsi his din duygusu. En çok muhtaç olduğu his din duygusu. Hayatını ayarlayan his din duygusu. Kendisiyle Allah arasında köprü teşkil eden, Mevla'nın rızasına mazhar olmasında yegane ışık olan his din duygusu. Hatta muhterem Müslümanlar, beşerin akışıyla İnsanoğlu daima bir inanç peşinde, velev ki alemlerin yüce Rabbini bulamasa, bilemese, önü açılmasa bile kendine bir tanrı icat etmiş. Bağışlayın beni Müslümanlar. Yani insanoğlu tapacak bir şeye ihtiyaç olduğu içinden gümbür diyor adeta. Bazılarına bakıyorsunuz aya tapmışlar. Bazılarına bakıyorsunuz güneşe tapmışlar. Bazılarına bakıyorsunuz hatta muhterem Müslümanlar, Hindistan böyle garibeler diyarıdır. İneğe tapmışlar, nehire tapmışlar, bazı sapıklar kurda ite tapmışlar ve emsali. Bazıları da mabutlarını elleriyle yapmışlar, önüne oturup ona tapmışlar. Hiç sormayın muhterem müminler. Ben çok eskiden dersinde size bunu da söylemiştim latife olarak. Bugün de söylüyorum. Adalet tarihinin ön sözü, Fahri kainatın, benden sonra peygamber gelse Ömer peygamber olurdu taltifinin mazharı.
Allah hakkı Ömer'in lisanında kılmış. Yeduru mahu haytü dar. Nereye giderse hak Ömer'in dilindedir te- teveccühüne mazhar olan Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazretleri sohbetlerde bazen İslam şerefiyle müşerref olduktan sonra belki de fahri kainatın olmadığı sohbet ve meclislerde öyle buyururlarmış. Devri cahiliyede Peygamber-i Zişan Efendimiz dünyayı teşrif etmeden evvel bir halimiz vardı ki hatırladıkça ağlarım, yine bir halimiz vardı ki hatırladıkça gülerim diyor Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazretleri. Muhterem müminler, bir gün Hazreti Ömer'i dinleyenler kendisine ya Ömer şunu bize anlatır mısın? Hangi halimize ağlardın, hangi durumumuzda gülerdin diye. Cenab-ı Ömer bunu soran Allah kuluna red cevabı vermiyor. Şöyle anlatıyor bakınız. Tarihe tekerrür demişler. Hiç ibret alınsaydı tekerrür mü ederdi? Son devirlerde bile kendisini Tanrı yerine koyarak alçalan çukur insanlar bile bundan haz duymuşlardır. Önünde eğilip de yere kapananlar da bunu iş zannetmişlerdir. Fakat muhterem Müslümanlar, İslam bu tip inançları dünyanın toprağın derinliklerine kadar gömmüştür ve tevhidi tesis etmiştir Fahri Kainat. Hep beraber şevkle okuyalım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Muhterem Müslümanlar, hepimiz şehadet ederiz ki Allah birdir. O mabudun bil haktır. Ondan gayrı ibadete layık hiçbir varlık yoktur ve ebedi olamaz. Tamam mı muhterem Müslümanlar? Sonra da onun yüce Resulü Hazreti Muhammed kuludur, nebisidir, peygamberidir, beşeriyetin ilticagahıdır, nebisidir, Resulüdür. Cenab-ı Hak şefaatine mazhar kılsın. Muhterem Müslümanlar, İnne dîne indallâhil İslam. Allah nezdinde din İslam'dır dedik ya. Allah böyle buyuruyor dedik ya. Evet. Şimdi Kur'an'a göre, Kur'an'ın ışığında İslam üzerinde, Fahri kainatın hadisleriyle yine İslam üzerinde bugünkü dersimizde kürsüde hoca İslam'dan başka ne konuşur muhterem Müslümanlar? Takdir buyurursunuz değil mi?
Kaldı ki bin yılları geçen bir tarih muhterem müminler. Bin yılları geçen bir tarih. Hatta isterseniz Fahri kainatımıza kadar, Sıddık-ı Ekber'e kadar, Hazreti Ömer'e kadar götürelim. Türklerin, Türklerin Abbasi devrinde İslam'ı kabulleri bin yılı geçmiştir. Biz bin yıldır ırk olarak İslam'ın nesliyiz elhamdülillahi teala. Müslümanlar, Konyalılar, bin yıldır biz Müslümanoğlu, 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 Müslümanız inşallah Teala. Ve sabahı haşre kadar da bizim sulbümüzden müminler gelecek, Müslümanlar gelecek. Buna kimse ve kimse mani olmuyor. Zaten niyet de etmez de mani de olamaz istese muhterem Müslümanlar. Allahu Zülcelal dininin bekasını lütfedecek ve bizi bu muazzam inanç nurumuzdan, Kur'an'ın ışık ve ziyasından da ayırmayacak inşallah. Öyle dua ediyoruz muhterem müminler. Yüce Rabbimiz kerem buyursun. Bakınız şimdi hep beraber Kur'an-ı Kerim'de İslam için, İslam dininin neşesi hususunda İslam'ın azameti, güzelliği ve bekası muhterem Müslümanlar. Allahu Zülcelal'imiz evvela inne dine indallahi İslam buyuruyor. Dersimizin serlevhasını böylece tezyin ediyor Mevla. Allah nezdinde ezeli ve ebedi din ancak İslam'dır. Tamam mı muhterem müminler? Evet. Yani cennet istiyorsak İslam, nimet istiyorsak İslam, devlet istiyorsak İslam, saadet istiyorsak İslam, gönülde nur istiyorsak İslam, kalpte sürur istiyorsak İslam, beşer arasında gurur, manevi diyorum, istiyorsak İslam, ebedi kurtuluş ve rıza istiyorsak İslam, Rabbimiz Celle Celaluhu Hazretlerinin cemalini görmek, Resulü Zişan'ın mahşerde Livaülham sancağı altında haşrolunmak istiyorsak İslam ve yine İslam ve yine İslam. Muhterem Müslümanlar, burada evvelce size anlattığım bir latifemi söylüyorum. Benim Abdurrahman, şimdi Konyalı'nın hocası elhamdülillah ve bizi de geçti. Rabbimiz çok âli kılsın inşallah. Benim Abdurrahman, tanıyorsunuz. Daha üç yaşında, evet muhterem Müslümanlar, bacağımın arasına Abdurrahman'ı alıyorum. Oğlum davanı söyle bakayım Abdurrahman diyorum.
Sorun kendisine. Babacığım, en büyük davam Allah'ın dostlarını dost bilip sevmek, düşmanlarını düşman bilip cihad etmektir. Müslüman doğdum, Müslüman yaşayacağım, Müslüman öleceğim babacığım. Sözü bu idi. Kullu veledin yuledu ala fıtratil İslam. Öyle mi Müftü Efendi kardeşim? Kullu veledin yuledu ala fıtratil İslam. Feebevâhu yuhevvidânihi ev yunassırânihi ev yumeccisânihi. Daha evlat ciyak ciyak böyle bağırırken ebenin kucağına düşer ya, o halinde bile sanki o feryatlar Allah diyerek gelir. Yavrunun fitratında tevhid var, fitratında aşk var, fitratında inanç var, fitratında ilahi duygu var. Fitratında sanki o çığlıklarıyla böyle diyor: ben alemin yüce Rabbi Allah'a kulum, kainatın göz bebeği Hazreti Muhammed'in ümmetiyim. Yolcular gitmese de yollar Allah'a gider diyor ya şair, muhterem Müslümanlar. Yolcular gitmese de yollar Allah'a gider. Yani bütün varlık ezeli ve ebedi akışıyla Allah'a doğru, Allah'a doğru, Allah'a doğru. Kimse buna mani olamaz. Çünkü bu his fıtridir, cibillidir, hılkidir. Dünyaya gelişle böyle başlıyor ve daha şu kadar yumurcakken Müslüman doğdum, Müslüman yaşayacağım, Müslüman öleceğim babacığım diye davasını ortaya koyuyor. Müminler, size bir şey tembih, tembih etmiş oldum bu yolda. Demek ki hepiniz yavrularınızı, hatta latifeler serisi gidiyor ya muhterem müminler, daha dili dönmezken ben yavrulara, torunlara soruyorum. Evladım Allah bir, parmağını kaldırıyor. Dili dönmez, bir diyecek kudrette değil, evvela böyle parmağını kaldırıyor. Hani şehadet parmağı kaldırmak da usuldür, esastır ya muhterem Müslümanlar. Birliği ifade ediyor. Daha dili falan yok. Yalnız fıtraten geldiği o kutsi istidatla, oğlum yahut kızım Allah bir diyorum karşısında parmağını kaldırıyor. Dede Allah bir diyor. Ya muhterem. Sonra dili yavaş yavaş dönerken La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Yaşı yediye geldiği zaman muhterem Müslümanlar, muru evladekum bis salah ve hum ebnâ'u seb'a sinin. Peygamber Efendimiz yedi yaşına geldi mi yavrularınıza artık namazı emredin buyuruyorlar. Muhammed İkbal, Koca İkbal, dev şair.
yüz milyon Pakistanlının davasında bela ve çilelere granit kayalar gibi dayanan dev şair. Şark'ta hukuk bitirmiş, Garp'ta üç fakülte tamamlamış, Münih'te Peyam-ı Meşrik'le doktora vermiş, altı sene İngiliz İngiltere'nin muzlim karanlıklarında bir sabah evradından Rabbim beni mahrum etmedi. Şimali Afrika Genel Şimali Afrika Genel Valiliği teklif edildiğinde hanımınla beraber olacaksın diye şart koşuyorlar. Yüzlerine tükürerek oradan uzaklaştım diyor koca İkbal muhterem müminler. Bu zatı Ali Kadir, bu zatı Ali Kadir, Muhammed İkbal dev şair, büyük filozof öyle diyor. Ey başının örtüsü, milli varlığımızın, dini bakamızın fanusu olan İslam anası diyor. Muhterem Müslümanlar, yani İslam anasının, Müslüman kadınının başörtüsü ebedi var olmamızın, ışığımızın sönmemesi için fanustur diyor, fanustur. Ya yaşlı olanlarınız fanusun manasını bilir de gençler belki bilmez. Elektrik icat edildikten, ceryan icat edildikten sonra fanus devri geçti muhterem Müslümanlar. Küçüğüne fener derdik. Kandil yakar, içine kor, gece yanımıza alır, yolumuzu gösterirdi. Büyüğüne lamba korsak fanus derdik böyle. Rüzgardan sönüvermesin diye. Ya, Ya Rabbi bizi en doğruya giden yolda daim kıl. Elimizden tut ve bizi başkasına bırakma Allah'ım diye dualar ediyoruz muhterem Müslümanlar. İnne dine indallahil İslam. Evet, Allah nezdinde din İslam dinidir.